Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Flying Tiger'dan aldığımız ürünleri sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bugün güzel mağaza turu yaptık. Şimdi de aldıklarımızı sizlere göstereyim. Şimdi şöyle koyayım ben. Şimdi ilk olarak şöyle mutfak ürünlerinden şöyle kızım için aldım bunu. Salata kasesi. Şöyle çatalı var yanında. Ve şöyle ufak sosluğu var. İş yerine götürmesi için ve şöyle takılıyor buraya. Bu şekilde iş yerine götürüp yiyebilirsiniz. Bu ürünümüz 130 lira fiyatı var. Şöyle bardaklar aldım. Tanesi bunların da 40 lira. Şu şekilde. Yani bunları krem şokola yapıp koyabilirsiniz. Tatlılarda magnolia falan yapıp da koyabilirsiniz. Bu şekilde. Her şekilde kullanılabilir. Meyve suyu içmek için. Dip yapabilirsiniz. Soslar yapıp içine koyabilirsiniz. Her şekilde kullanılabilen. Şöyle 8 tane aldım bunlardan. Yine şöyle göstereyim. Yani şunun içinde zaten şöyle 8 tane var. 8'li almak istedim. Evet, şimdi şöyle buzdolabı poşetleri vardı. Güzel böyle pandalı. Bu da 60 lira fiyatı. Şöyle koyalım. Çocuklar için güzel, eğlenceli olabilir. Şöyle pizza kesmek için bir aparat benim yoktu. Bundan almak istedim. Bu da 170 lira. Bir de şöyle kabak oyucu var. Böyle kabak pizza yapmak isteyenler için söyleyemedim. Kabak pizza yapmak isteyenler için şöyle kabak soyucusu aldım. Temizleyicisi de var ayrıyetten şöyle. Bu da 170 lira. Şu sepet aldım. Şöyle içindekileri boşaltayım. Bu askılık sepetle düzenleyici amaçlı. Bunu banyoda, bunu ben griye boyarım dedim sprey boyayla. Başka rengi mavisi vardı, yeşili vardı. Bir de bu rengi vardı. Ben pembe alıp daha olmadı böyle de kullanabilirim ya da işte boyayabilirim sprey boyayla diye. Griye boyar kullanırım diye bunu aldım. Buraya askılar asmak için. Bu da 170 lira fiyatı. Evet. Şöyle bir sticker damga yapıcı bir ürün var. Şöyle göstereyim, açayım isterseniz. Şöyle şuradan açalım. Böyle damga yapıyorsunuz. Şöyle çeşitli içinde damga şeyleri var. Bir dakika ben şunu. Evet, şöyle damga aldım. Böyle üzerine basıyorsunuz. İşte kardan adam var, figürler var. Şurada stickerlar renk renk. Değişik değişik. Şuradaki ürünler gibi şöyle gösterebiliriz. Her çeşit çekiyor. Damga basıyor diyeyim daha doğrusu. Evet, böyle bir ürün aldım. Bu da 380 lira fiyatı bunun. Evet, şöyle fındık kıranımız var şu şekilde. Bunu boyayacağız. Çeşitli istediğiniz şekilde verebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde boyayabiliyorsunuz. Bunu boyamak için aldım. Bu da 170 lira. Yine şöyle etiket aldım hediyeler için. Yani yılbaşı geliyor şimdi, yılbaşı hediyeleri için. Bu etiketler de 40 liraydı.
Sonra şöyle bir ip aldım. Bu ip de aşağı, yani yanlış hatırlamıyorsam 40 lira olması lazım. Öyle bir şey. Sonra şöyle çam ağacı için böyle bir süs aldım. Bu da 150 lira. Araba. Bir de şöyle melek aldım. Şöyle çin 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 yapıyor. Bu melek de 150 lira. Çam ağacını asarım dedim. Aslında bunu çocuk odaları için alıp böyle iki tane perdenize de asabilirsiniz çocuk odaları için. Eskiden ben asıyordum çocuklara. Öyle bir fikir de olabilir sizler için. Şöyle koyalım. Bunu da buraya koyalım askılığımızdan. Yine şöyle peçete aldım. Kuzulu. Şöyle kuzular var. Bu da 40 lira. Şöyle. Yine şöyle fırınlar için bir pişirici aldım. Yani pişirici derken yanlış söylüyorum. Pişirme kağıdı. Her zaman hani kağıt almamak için bir kere aldım. Bu da 130 lira. Uygundu bunun fiyatı. Bayağı. Bu peçete de uygun 40 liraya. Evet, şöyle guaşa taşı seti aldım. Şöyle bir roller'ı var. Şöyle yüzünüze masaj yapmak için şu şekilde. Şu küçük kısmı da var. Alt kısmında. Bir de şöyle taşını aldık. Şöyle. Bu da şu şekilde şöyle masaj yapmak için. Bu da 340 lira fiyatı. Bunun fiyatı uygundu. Bana uygun geldi. Diğer yerlerde daha pahalı çünkü. Bir de şöyle yılbaşı süsü aldım. Bunu da boyuyorsunuz. Bunun içinde aparatları var. Şu şekilde açayım ben size göstereyim. Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle açayım. Pardon. Evet, şöyle boyaları var. Renkli. Bu boyalardan artarsa işte şu fındık kıranı da bunlarla boyarım dedim. Ve içinde şöyle fırçası var minik. Şu şekilde. Aslında çocuklarınız için de güzel bir alternatif olabilir. Çocuklarınızı oyalamak için. Şöyle de ahşaplar var. Bu ahşapları bu şekilde boyayacaksınız. İstediğiniz renk ve desenlerde şöyle. Ve de şöyle kuş. Başka daha içinde var. Yine buraya koyayım. Evet, şöyle çam ağacı var. Bir de böyle kalbi var. Evet, bir de içinde ipi var. İpiyle de şöyle göstereyim. Evet, şöyle de ipi var. Onunla da ağacı asmak için. Bunun fiyatı da 130 lira. Şöyle poşet çay için, yani bitki çayları için ya da normal çay demlemek istediğinizde, ben şimdi tek kişiyim. Normal bir demlik demleyip içiyorum. O da çok oluyor. Bazen dökülüyor, ziyan oluyor. Onun için böyle bir silikonlu poşet yapmışlar. Bunun içine çayınızı koyuyorsunuz ve bardağınıza koyup içebiliyorsunuz. Ya da bitki çaylarınız için de değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Devamlı kullanabilirsiniz. 130 lira bunun fiyatı da.
Evet, aldıklarım bunlar da. Bu arada yaptığım bütün alışveriş 2750 lira tuttu. Kanalıma abone olmayı, beni likelamayı, beğenmeyi unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.